Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte LinkedIn'da hesap dondurma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışıp sizleri detaylı olarak bilgilendirme sağlayacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, aktarımı gerçekleştirelim. LinkedIn hesabınızı dondurmak için LinkedIn'da hesap ayarları bölümüne giriyorsunuz. Burada hesabımı geçici olarak kapat butonunu tıklayarak LinkedIn hesabınızı geçici olarak kapatabilir. Yani hesap dondurma işlemini tüm bilgilerinizi doğru girerseniz gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.